Selamlar arkadaşlar, bu videoda e, bu arada videoyu direkt çekiliş videosundan sonra çekeceğim. Editi, editini yaptım, aynen editini yaptım. Zaten kısa bir şey sürdü ya, direkt söyledim. Geç yani direkt kestim biçtim, direkt geçtim. Uy, kafiyeli oldu lan. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bu videoda e, rol tarzı bir video olacak. E, bu videoda kendi mal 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 varlığımızı konuşamadım. Mal varlığımızı edineceğiz. otuz K'yı harcamayacağım. Ama bir tane ev vardı ya seksen K'ya. Acaba düşük fiyata da ev bulamayız diye düşünüyorum ya. Ne? Her neyse ilk baş bir araba maraba var mı bir bakalım. Hatta iki yüz K üzerimiz üzerimizde dursun ki bir iki üç. Vay be, iki yüz K'la geziyorum. Allah. Ya hayır ya, bisiklet gitti. Zaten benim değil. Neyse, <laughs> gidebiliriz. Chat dur şimdi. Ja, hani bunny falan yapmayayım da hani gece takı falan alacağız. Sıkıntı çıkartır. Şimdi kadın karakter olduğu için hani gidip de mesela böyle sultan multan almayacağım hani. Çok saçma durur çünkü. Elici var aslında ya. Böyle kabı çok kaba bir modifiyeli bu arada. Kaba böyle modifiyeli olmayan bir tane elici alabiliriz diye düşünüyorum. Biraz hızlı gidek ya. Aga bisiklet elden gitti ya. Bisiklet gitmese hızlı hızlı bakardık aslında da işte. iki yüz K vay be. iki yüz K harcayacağız ha arkadaşlar. Ay ya. Zenci olsak şunu alırdım ama. Şunu. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlar soracak. Niye almadım bilen diyeceğiniz. Hani çünkü hani bir kız karakteri gidip de siyah sultan almazsın yani. Çok saçmalık olur o. Mesela böyle çit alınır. Motor sesim geliyor lan. Yani bu range alınmaz diye düşünüyorum. Bence ama bir kadın karaktere. Tabii sizin isteğinize kalmış. Benim flatbed'i yüz elli K'ya satıyor sandım. Motor var ya, motor motorlardan uzak durmak yani uzak durmak favorim. Çünkü ya motor çok sıkıntılı ya. Adam çarpıyor, bir saat onunla uğraşıyorum. Açık yüz on beş K. Kesin alırlar bu arada. Bu arada arkadaşlar hani road train'e zırh mır yap, yaptırmak saçma ya bence. Yani bence saçma. Ee, bu tarafta güzel araba yok galiba ya. Elici var bir tane. Karakter koşamıyor artık. Aslında klasik araba alabiliriz ha.
Klasik Elegy modifiyeli. Yani Elegy modifiyesi. Tamam, orada bir şey yok. yirmi K tamam var aslında. Ne diyorum? İhtiyaçtan dolayı kararını yüz yetmiş beşten veriyorum. Ha, iki yüz elli beş, oha. iki yüz elli beş kilometre. Her şey full. Aslında elli K'ya bu var lan. Vodo. Bir dakika, bu benim eski arabam mı? Değil ama bu arabayı alsam mı ya? Vodo güzel. Vodo güzel araba. Arkadaşlar Vodo alacağız ama bu renk sevmedim, beğenmedim, hoşuma gitmedi. Vodo alalım ya. Vergi yok zaten. yüz iki kilometre alalım. dokuz otuz sekiz. Tak. elli K'ya full Vodo aldık. Bu oğlum böyle far mı olur ya? Diğer arabalara bakmadık ama boş ver ya, bir şey olmaz. Ee, Şerif'e başvurmayı düşünüyorum. Ben Şerif'e başvurmayı düşünüyorum. Tabii P D alanları açılır, açılırsa düşünebiliriz. Lan oğlum Şerif'e para atılıyordu lan. otuz K veriyorduk değil mi? Allah, hidrolik varmış. Blueberry'de bir tane ev vardı. Ona, oraya doğru gidelim bir, hem yolda da birkaç şey sohbet muhabbet ederiz. Kendi kendime ederim. Siz de dinlersiniz. Bu arada Savio'nun mod, mod paketini kullanıyorum. Ondan arkadan koala geliyor. <laughs> Neyse devam edelim. Koala çok sakat insan valla. Yanlış şeyde direkt banlara. Ya banlamaz da jail atar yani. E, Koala'yı seviyorum aslında, iyi adam da. Her neyse devam edelim videoya. otuz K mı ne atılıyor galiba ya. otuz K atsam bir de Şerif sınav, bir de O S sili var bende iki tane. Biri ortak nezaket, birisi M G de. M G silinecek galiba ya. Bilmiyorum da. Az kaldı silinmesine. Ona ben bir bakarım, ona göre başvuru atayım. Ama mesela P D alanları falan açılırsa ben P D olurum yani. İki kere P D'den atıldık. Neden üçüncü olmasın? Deyip P O bir iken yine atılıyormuşum. Gerçi öncekinde P O iki iken atıldım. Her neyse. Bu arada Allah dualarımı kabul etti. Only World P'den çıkmış. Allah'ıma bir şükürler olsun. Allah. Yani geçen Deep Web'de silah alırken falan gördük. İlle... Oğlum bu niye böyle kasıyor? Az bekle. Aa, yılbaşı yeri var ya. Oğlum şuraya gitmesek mi lan Blueberry'e? Bu arada burası özel galiba değil mi? Aynen. Bilmem ya. Şerif olsak bizim Berkay var. Elvis Green. O da yeni oldu. Evet, oyun <laughs> donuyor nedense.
Of, aşağıya fena sürttük. Yani şerif olacağım ya. Ya şerif güzel de ne bileyim P D daha güzel ya. Şerif tam D M G böyle tüm zaten ya D M G değil de bütün birlikler zaten şehir dışında. Bir çıkacağım Las Venturas'ın o tırcılık yoluna. Yatacağım böyle, tamam mı? Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Her tır geçtiğinde hepsini durduracağım, kaçak yük kesin vardır diye var ya. Zaten hepsinde de vardır yani. Hepsini çevireceğim. Tabii ben şerif birim, hani birim şeylerini falan bilmem. P D'deyken işte Adam birimi falan vardı. Sean birimi var işte. Onun, onun bir yani o tür birimler vardı. İnşallah değişmiyordur. Değişiyorsa da sıkıntı yok. Evet. Basıp gideceğiz ya. Evet, yavaştan Blueberry'e geldik. Q Q Q Q W Q W Q Q Q Client'dan olarak yasaklandı. <laughs> İşte arkadaşlar kola gördüğünüz gibi acımıyor. Evet. Evet, araba buradaydı galiba. Ay, araba diyorum ya. Ev buradaydı da inşallah üzerimdeki parayla. Gerçi gasp edilmem ama yüz elli k para var ya. Gasp edilsek de bir şey olmaz. Selamünaleyküm. Slash motor. Slash banner. Chat'lerimizi atayım. Selamlar. Kim koymuş? Aa, üzümlü kekim. Üzümlü kek. Bu videoyu izliyorsan bunu kaldır kanka. Evet. Satılık nerede var? Ah vallahi satılık lan hala. Koş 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 koş. Bu arada lan P D olsam Koala ile bir video çekmek çok isterim var ya. Kral adam ha. Bu ne? Gangsta. Sağ solu kes. İşte gerçek gerçek roleplayciler. Ona bu nasıl interior lan? Ben bunun içini bir döşerim var ya. Oğlum keşke şeyini de koysaydın lan. Telefon numaranı da koyaydın da bu nasıl interior? Bu arada fe oğlum çok güzel lan. İnterior kaç bu? Ben bu arada bu evi satmam. Evi de alıyorum. Hatta şöyle bir foto çekeyim de kapak fotoğrafı için. Sal beni. Bak şimdi arkadaşlar bak S S bak S S çekmeni yani kap böyle Allah. Yani D T yazıyorsun, tamam mı? Her şeyi kapatıyorsun. Şunu da şöyle alayım da dolgu yaparken çarpılıyor ara sıra. Tak bunu böyle yaptık ama şeyi almayı unuttuk lan. Bu odayı almayı unuttuk. Her neyse slash setini al diyorum. Hmm. Nasıl bir rol yap? Bunu rol yapılmaz ki oğlum, adam yok ya. Neyse aldık. Hadi aldık. yetmiş kaç param kaldı lan? yetmiş iki K param kaldı.
otuz K'sını Şerif'e atacağız desek kırk K kalıyor. kırk K'dan ne yapayım oğlum ben? Yani aslında duvarları değiştirmeye hiç gerek yok. Lan duvarlar yine güzel ha. Vallahi güzel. Burayı tuvalet yapsam işte. Buraya tuvalet yaparım. Aa, mobilya sistemi tanıtımı. Oo, içerik çıktı. Burada benim oda olur. Burayı oğlum baya çok küçük olacak ya. Her neyse. Şurayı bilmiyorum, böyle kalır yani. Burada mutfak. Mutfağa gidip de şurayı yapmam. Aslında bu interior cidden güzel ha. Evet, birileri bir şey unutmuş sanki burada. Birileri bir şey unutmuş orada. Her neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Rol, rol yapacağız diye geldik. Yapamadık. Hayırlı olsun. Evi de aldık. Hatta şöyle bir değiştirelim. Yeni ev adı Helen Parker. Daha ismini çetrefilli yapak. Böyle miydi lan? Dur sallayayım bakayım ne çıkacak. Niye kırmızı çıktı? Şimdi ben kırmızı olsun istemiyorum. Helen Parker. Olmuyor kanka, yeşil. Yeşil neydi? Neyse ben onu videodan sonra bir yaparım. Yeşil yapacağım onu. Şurada hatta benim Volvo'yu da parklayayım buraya. Dur lan, parayı bence bırakayım. Şu yerde şarjör var, evet. Aa, benim üzerimde şarjör var lan. At yere at bunu. dört yere at. dört. Başka bir şey var mı? Boş şişe var. beş tane at. Ben Estoffer çekecektim de olmuyor. Bu serverda olmuyor. İçerik güzel içerik diye düşündüm. Hatta eğer bu videoyu izleyip Estoffer başlarsanız Rina'da C K ederim size bak. Bunu yazın bir köşeye. Yapmayın. Çadırımı, bu portatif çadırımı nereme, nereme taşıyorsam artık. <laughs> Her neyse arkadaşlar, parayı bırakayım şuraya. Sadece enektarlılar. Ee, para nerede lan? Kasa geçmiş yok. yetmiş, bir, iki, üç. Evet, bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna gelek. Gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Eğer umarım videoyu beğenmişseniz e, diğer videolarımda göz atmayı unutmayın. Ve diğer videolarım güzelse, güzelse ona gazoz şeyi de var lan, tamam iyi iş yapar. Eğer diğer videolarım da güzelse, yani içerikler, içeriklerim hoşsa, yani güzelse kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yakında Y T T G için başvuru atacağım. O yüzden normalde video çekiyorum. Normalde beğenebilirsiniz. Abidik gubidik videolar atardım ama artık öyle bir dünya yok. Şu iki tane daha seti var. Onları da bir satarım ben muhtemelen. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.